Selam. Bugün sporla ilgilenen herkesin aklından en az bir kez geçmiş o klasik soruya birlikte bakacağız. Protein tozu zararlı mı? Hadi dedikoduları bir kenara bırakıp gerçeklere bakalım. Protein tozu nedir, ne değildir? Öncelikle şunu bir netleştirelim. Protein tozu sihirli bir şey değil. Genelde süt, yumurta, soya ya da bezelye gibi protein bakımından zengin besinlerden elde ediliyor. En yaygın olanı da whey proteini, yani peynir altı suyundan yapılan versiyon. Yani bu tozlar aslında doğal kaynaklardan geliyor ama yoğunlaştırılmış ve toz haline getirilmiş. Kısaca fast food değil ama tam da gıda da değil, bir takviye. Neden kullanılıyor? Şimdi diyeceksin ki tamam güzel de neden kullanıyoruz bunu? Çünkü spor yapan biri olarak vücudun proteine fazladan ihtiyaç duyuyor. Kasların onarılması, gelişmesi, toparlanması hep proteinle oluyor. Ama bazen yemeklerden yeterince almak zor olabiliyor. Özellikle tempolu bir hayatın varsa sürekli tavuk, yumurta, baklagil derken uğraşmak zor. İşte burada protein tozu devreye giriyor. Hızlı, pratik ve kolay sindirilebilir. Ama altını çizeyim. Bu bir ek ürün. Yani beslenmenin yerine geçmez. Sadece destek olur. Peki zararlı mı? Gelelim en çok merak edilen kısma. Protein tozu zararlı mı? Doğru şekilde kullanıldığında, kaliteli bir ürün tercih ettiğinde ve dozunda kaldığında hayır, genelde zararlı değil. Ama birkaç noktaya dikkat etmek gerekiyor. Fazlası zarar. Vücudunun ihtiyacından çok fazla protein alırsan böbrekleri yorabilirsin. Sindirim sorunları da cabası. Kalitesiz ürünler. Piyasada katkı maddesiyle dolu, ucuz ama sağlıksız protein tozları var. Onlardan uzak dur. Sağlık sorunları. Eğer böbrek ya da karaciğerle ilgili bir sağlık problemin varsa mutlaka doktoruna danış. Bağımlılık. Yapar mı? Hayır, fiziksel olarak bağımlılık yapmaz. Ama bazı kişiler psikolojik olarak onsuz yapamaz hale gelebiliyor. Protein tozu içmeden spor yapmam gibi bir düşünceye girme. Unutma, bu sadece bir araç. Her şey senin elinde. Ne zaman kullanmalı? Genelde antrenmandan sonra alınır. Çünkü o zaman kaslar yenilenmeye başlar ve proteine en çok o zaman ihtiyaç duyar. Ama günlük protein ihtiyacını zaten yemekle karşılıyorsan illa kullanmak zorunda değilsin. Kısaca özetlersek protein tozu zararlı mı? Hayır, doğru kullanırsan faydalı bile olabilir. Ama sihirli bir çözüm değil. Dengeli beslenmenin ve doğru antrenmanın yerini tutmaz. Kendini tanı, neye ihtiyacın olduğunu öğren, kaliteli ürün kullan ve dozunu kaçırma. İşin sırrı burada. Videoyu beğendiysen bir beğeni bırakmayı, kanala abone olmayı ve yorumlarda senin düşünceni paylaşmayı unutma. Görüşürüz.